Bir Demet Kimya kanalından herkese merhabalar. dokuzuncu sınıf üçüncü ünitesi olan kimyasal türler arası etkileşimin dördüncü dersinde beraberiz. Geçtiğimiz dersi hatırlayacak olursak iyonik bileşiklerin Lewis gösterimleri, Lewis yazılımlarını incelemiştik. Yani bir iyonik bileşiğin Lewis çizimi, Lewis gösterimi nasıl olur? Bunlar üzerinde örneklerle durmaya çalıştık. Bugünkü dersimizde iyonik bileşiklerin adlandırılmasında ihtiyacımız olan bazı alt bilgileri irdeleyeceğiz. Nedir bunlar? Ee, örneğin bir iyonun e, artı yüklüyken ya da eksi yüklüyken hangi isimle adlandırıldığı, e, değişken değerlik alan metallerin incelenmesi ve e, yine e, köklerin incelenmesi, köklerin formüllerinin yazılması ve adlandırılmasını inceleyeceğiz bugünkü dersimizde. Şimdi ilk olarak iyonların adlandırılmasını bir inceleyelim. Artı yüklüyken, çünkü eksi yüklüyken farklı isimler alabiliyor arkadaşlar. Metallerin isimlendirilmesinde işimiz biraz kolay. Çünkü metaller sadece artı yüklü alır. Ya da şu şekilde anlatalım isterseniz. Bir sembol, bir element arkadaşlar adlandırılırken başta ya da sonda yazılımına göre farklı yol izlenir. Eğer elementimiz başta yazılmışsa ki genellikle artı değerli kalır arkadaşlar. Bakın başta yazılmışsa genellikle artı değerli kalır. Ve biz bu elementi okurken periyodik cetveldeki, yani periyodik sistemdeki ismiyle okuruz. Normal okunur. Ancak eğer bu elementimiz sonda kullanılmışsa, sonda kullanılmışsa aldığı değerlik muhtemelen negatiftir, eksidir. Ve eksi değerlik aldığı zaman arkadaşlar isimleri değişir. Yani aslında başta yazıldığında herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ancak elementimiz sonda yazılmışsa isimlerinde ufak farklılıklar oluyor. Bunları gözden kaçırmamamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın metaller. Şimdi metallerin iyon isimleri değişmez demişiz. Niye? Çünkü zaten metaller sadece pozitif olabilirler. Yani artı yüklü olabilirler arkadaşlar. Metaller eksi yüklü olmaz. Metaller eksi yüklü olmaz arkadaşlar. Metaller devamlı artı yüklüdür. Artı yüklü olduğundan dolayı da isimleri normal okunur arkadaşlar. Ve metaller başta yazılır. Yani bir bileşikte metal görüyorsanız iyonik bileşikte bu metal başta yazılır arkadaşlar. Na sodyumdur periyodik sistemdeki ismi. E, pozitif yük aldığında da yine ismi sodyumdur. Yani değişen bir durum söz konusu değildir. Ya da Al alüminyumdur periyodik sistemdeki ismi. Al artı üç değerlikliyken okur, okursak da yine ismi alüminyumdur.
Burada bir sıkıntı yok. Peki sıkıntı nerede oluşuyor? Sıkıntı arkadaşlar ametallerin iyot adlandırılmasında oluyor. Şimdi arkadaşlar ametallerin adlandırılması yapılırken dikkatli olmamız gerekiyor. Neden? Şimdi F periyodik sistemde yedi A grubunda bulunan ve ismi flor olan bir elementtir. Eğer sonda yazılmışsa bakın bunlar hep negatif değerlikli olduğu için sonda yazılır genelde. Sonda yazıldığında eksi değerliklidir. İsmi flor değil florür diye okunur arkadaşlar. Florür diye. Bakın C L klordur ama negatif yüklü hali sonda yazıldığında ismi klorür olur. Klorür, ür eki gelir. B R bromdur normalde, brom elementi. Ama siz bunu okurken eğer negatif yüklüyse, yani diğer bir ifadeyle sonda yazılmışsa arkadaşlar bunu nasıl okuyacağız biz? Bromür diyeceğiz. Bromür. Bakın yedi A'daki diğer bir elementimiz iyot. Okurken arkadaşlar iyot sonda yazılır. Yani örnek vermek gerekirse mesela sodyum iyodür diye okuruz. Bakın I sonda yazılmış. Bunu okurken iyot değil iyodür diye okuruz. İyodür. Gelelim hidrojene. Hidrojen en bilinen elementlerimizden biri. Başta yazıldığında arkadaşlar bakın burada başta, yani pozitif değerlikli olduğunda genelde baştadır. Başta yazıldığında yani hidrojen artı değerli kaldığında okurken isminde herhangi bir değişiklik yok. Ancak sonda yazıldığında yani eksi değerli kaldığında arkadaşlar ismi hidrür olur. Hidrür. Örneğin mesela H iki O okunurken buradaki ismi nedir? Hidrojendir. Ama örneğin şu yapıdaki hidrojeni okursak bu sefer sonda yazılmış, yani eksi değerliklidir. Ve ismi de hidrür olur arkadaşlar. Bu ayrıntıya dikkat etmek gerekiyor. Oksijen elementi arkadaşlar. Oksijen elementi sonda yazıldığında ismi oksit diye okunur arkadaşlar. Oksit. Oksijenin diğer formlarından bahsedeceğim. S kükürt elementidir ve sonda yazıldığı zaman yani eksi değerli kaldığı zaman ismi ne olur arkadaşlar? Sülfür olur. Sülfür. Yine bir örnek vermek gerekirse örneğin mesela S O iki'deki S'yi okursak ne diye okuyacağız biz buradaki S'yi arkadaşlar? Kükürt diyeceğiz. Kükürt. Ama mesela H iki S'teki S'yi okursak bunun ismi kükürt değil. Sonda yazıldığı için yani negatif değerli kaldığı için aslında bunun ismi nedir? Sülfürdür arkadaşlar. Devam edelim. N azottur. beş A grubunda bulunur. Sonda yazıldığında yani negatif değerli aldığında ismi azot değil nitrür diye okunur. Nitrür.
Yine beş A'daki fosfor elementi de aynı şekilde sonda yazıldığı zaman ismi artık fosfor değildir, fosfürdür arkadaşlar, fosfür. Yine buna da örnek vermek gerekirse mesela P iki O bileşiğindeki P'yi okurken bunun ismi arkadaşlar fosfordur. Yani e, periyodik sistemden tanıdığımız ismidir. Bir değişiklik yoktur başta yazıldığı zaman. Ama eğer P sonda yazılmışsa arkadaşlar o zaman tabii ki iş değişecek. Örneğin mesela e, kalsiyumla birleştiği bileşiği yazmaya çalışırsak burada P sonda yazılmış, yani negatif değerlik almıştır. Buradaki ismi ne olacak arkadaşlar? Fosfür diye okunacak. Yani kalsiyum fosfür diye okunur. Kalsiyum fosfor derseniz yanlış okumuş olursunuz. Bu e, iyonların okunuşları ile ilgili yine üniversite sınavlarında çokça soru soruluyor. Ee, özellikle adlandırma kısmında mutlaka buralara hakim olmamız lazım. Şimdi dipnot olarak oksijenden biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar oksijende gördüğünüz gibi farklı formları var. Oksijen altı A'dadır ve genelde eksi iki değerlik alır. Eksi iki değerlik aldığındaki ismini oksit demiştik. Oksit. Ama eğer bize verilen örnekteki oksijen eksi bir değerlik alıyorsa, yani daha doğrusu eksi bir değerlik almaz da iki tane oksijen eksi iki değerlik alır. Dolayısıyla bir tane oksijene eksi bir düşer. Bunun ismi arkadaşlar peroksit olur. Peroksit de üniversite sınavlarında karşımıza gelen bir oksijen çeşididir. Ee, bilmesek de olur ama burada vermişiz. O zaman bahsedelim. Oksijen eksi bir bölü iki değerliği de alabilir. Yani daha doğrusu iki tane oksijen eksi bir değerliği alır. Dolayısıyla bir tane oksijen eksi bir bölü iki değerliği almış olur. Bu da süperoksittir arkadaşlar. Süperoksitlerden eskiden bahsediyorduk. Şu an bilmenize gerek yok. Burada verdik. Peki ama peroksitleri mutlaka bilmeniz lazım. Peroksitlerle ilgili şunu bileceğiz arkadaşlar. Bir kere peroksit her grupla peroksit oluşmaz. Peroksitler ya bir A grubundaki elementlerle oluşur ya da iki A grubundaki elementlerle oluşur arkadaşlar. Mesela bir A grubundaki hidrojenle oluşan peroksit H iki O iki'dir. Ya da sodyumla oluşabilir bir A'daki N A iki O iki'dir. Ya da potasyumla oluşabilir K iki O iki'dir. Bunları on birinci sınıfta değerlik bulma kavramından daha da detaylı bir şekilde bahsediliyor. Bunları şu aşamada ezberleyebilirsiniz. H iki O iki geldiği zaman buradaki O'nun ismi peroksittir. N A iki O iki yine peroksit, K iki O iki yani potasyum peroksit, sodyum peroksit, hidrojen peroksit diye okunur. Oksit diye okunmaz arkadaşlar. Bir daha tekrar edelim. Peroksitler sadece bir A ve iki A grubu elementleriyle oluşur. Yani üç A'daki bir oksijenli yapıya peroksit demezsiniz. Peki iki A'da nasıl oluyor mesela? Burada kalsiyum ve magnezyum karşımıza geliyor. Şöyle yapalım. Magnezyum M G O iki. M G O iki magnezyum peroksit diye okunur. Kalsiyum da yine C A O iki şeklindedir arkadaşlar. Peki oksitler bir A ya da iki A grubuyla oksit oluşturamıyor mu? Oluşturuyor arkadaşlar. Ondan da kısaca bahsetmek istiyorum. Bakın bir A grubunda yani hidrojen eğer H iki O şeklindeyse bu oksittir, peroksit değil. Ya da N A, N A iki O şeklindeyse yine peroksittir. K iki O şeklindeyse arkadaşlar yanlış söyledim, oksittir. Bakın bir A grubunda karşımıza bir örnek çıktığında H iki O şeklindeyse, N A iki O şeklindeyse, K iki O şeklindeyse bu bildiğimiz oksittir. Ama H iki O iki şeklinde ya da N A iki O iki ya da K iki O iki şeklinde geliyorsa bunlar peroksittir. Peki iki A'nın oksiti nasıl oluyor arkadaşlar? Ondan da bahsedelim. Ee, örneğin kalsiyum, e, magnezyum ilk vermişiz. Magnezyumu verelim. Magnezyum oksit, kalsiyum oksit. M G O formundaysa bu arkadaşlar oksittir. Magnezyum oksit. Ama M G O iki şeklindeyse bunun ismi magnezyum peroksit diye ifade edilir. Burada da oksitlerin farklı formlarıyla ilgili ufak bir dipnot vermeye çalıştık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birden fazla değerli olan metalleri tanımamız lazım. Birden fazla değerli olan metaller. Notumuza baktığımız zaman A grubu metalleri tek değerli kalır. Bakın burada bir sıkıntı yok. Yani A grubunda sodyum, magnezyum bunlar tek değerli kalır. Bunlarda bir problem yok. Ama B grubu metalleri tek değerli kalabildiği gibi arkadaşlar, bakın tek değerli kalabildiği gibi birden fazla değerlik de alabiliyor. Birden fazla değerlik de alabiliyor. Ve biz birden fazla değerlik alan bu B grupları metallerinden önemli olanları bilmemiz gerekiyordur arkadaşlar. Niye? Çünkü aldığı değerliğe göre okunuşlarında değişiklikler olacak. Mesela birden fazla değerlik alan B grubu metalleri. Tekrar ediyoruz. A gruplarında böyle bir sıkıntımız yok. B grubu geldiğinde bizden fazla değerlik alıyor mu? Bunu kontrol etmemiz lazım. Bakın arkadaşlar demir birden fazla değerlik alıyormuş. Cu, bakır birden fazla değerlik alıyormuş arkadaşlar. S N kalay, kalay elementi birden fazla değerlik alıyor. Ya da P B kurşundur. Kurşun elementinin birden fazla değerlik aldığını bileceğiz. Ha şunu söyleyeyim. Kurşun artı iki de alabiliyor, artı dört de alabiliyor. Bunları ezberlememize gerek yok. Sadece kurşunun birden fazla değerlik aldığını bilelim. Bu bizim için önemlidir. H G civadır. Birden fazla değerlik alıyor. Nikel birden fazla değerlik alıyor arkadaşlar. Bakın krom birden fazla değerlik alabiliyor. Yine aynı şekilde mangan birden fazla değerlik alabiliyor.
Tekrar ediyorum, manganın aldığı değerlikleri bizim bilmemize gerek yok. Ama şunu bileceğiz. Mangan geldiğinde mangan birden fazla değerlik alan metallerimizdir. Neden? Çünkü okurken arkadaşlar eğer iki değerlik almışsa, bakın demirden bahsedelim. Demir artı iki değerlik almışsa biz bunu okurken demir iki diye okuruz. Demir iki diye okuruz arkadaşlar. Eğer demir artı üç değerlikli bir demirse, bileşiğin içindeki demir artı üç değerlikli bir demirse bunu da okurken demir diyemeyiz artık. Bunun ismi nedir? Demir üçtür. Roma rakamıyla, Roma rakamıyla arkadaşlar ne yaparız? Parantez içinde aldığı değerlik yazarız. Mesela A gruplarında böyle bir sıkıntı yok. Mesela A gruplarını düşünelim arkadaşlar. Örneğin mesela A grubu sodyum. Sodyum tek değerlik aldığı için biz sodyuma sodyum bir demeyiz arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Yani biz bu yapıya sodyum deriz. Değil mi? Parantez içerisinde aldığı değerliği belirtmeyiz. Niye? Çünkü tek değerlik alıyor. Ya da başka örnek verelim. Mesela kalsiyum arkadaşlar. Kalsiyum iki A'dadır. Artı iki değerlik alır. Başka da aldığı bir değerlik yoktur. Ve biz bunu okurken arkadaşlar kalsiyum, kalsiyum iki demeyiz arkadaşlar. Bakın parantez içinde iki yazımı yanlıştır. Bu ikiyi sileceğiz. Bunun ismi kalsiyumdur. Niye? Çünkü kalsiyum dediğimiz iki A'dadır ve artı iki değerlik alır. Başka bir değerliği yoktur. Ama mesela buradaki yukarıda verdiğimiz demir örneği öyle değildir. Demir dediğimizde hangi demir? Artı iki alan demir mi? Artı üç alan demir mi diye sorgulamamız lazım. Onun için burada bilmemiz gereken şudur. Birden fazla değerlik alan kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi, sekiz tane element vermişiz. Bu sekiz elementin birden fazla değerlik aldığını bilelim. Şurada dikkat diye bir notumuz var. Arkadaşlar bakın Z N, Z N, çinko ve gümüş. Bunlar B gruplarıdır. Ama birden fazla değerlik almıyor. Şimdi testlerde ya da sınav esnasında bunlar soruluyor ya da bunlar veriliyor. Z N sanki ya da A G gümüş birden fazla değerli kalan bir metalmiş izlenim, izlenimi veriliyor. Onun için biz notlarımızda özellikle bunu söyledim. Çinko arkadaşlar tek değerli kalır. Okurken siz buna çinko iki diyemezsiniz. Bunun ismi çinkodur. Tekrar ediyorum, çinko iki diyemezsiniz. Tek değerli kalmıştır. Zaten artı ikidir. Gümüş de aynı şekilde, yani gümüşe bir demeyiz arkadaşlar. Değil mi? Biz gümüş diye okur geçeriz. Evet arkadaşlar, şimdi kökleri tanımamız gerekiyor. Karşımıza kök geldiği zaman bunların formüllerini bilmemiz lazım, isimlerini bilmemiz lazım. Köklerde artı bir değerlik alan kökleri inceleyeceğiz. Zaten iki tane var. Eksi bir değerlik alan kökleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Eksi iki değerlik alan kökleri inceleyeceğiz ve eksi üç değerlik alan kökleri inceleyeceğiz. Bu kökler karşımıza çıkma ihtimali olan köklerdir. İlk kökümüz N H dört artı. Bu kökümüz arkadaşlar amonyum köküdür. Amonyum kökü. Önem derecesini de şurada numarayla yazacağım. Ezberlerken önem derecesi e, yüksek olan, önemli olan kökleri önce ezberlemekte yarar var. Amonyum kökü arkadaşlar on üstünden ondur, yani önemli bir köktür. H üç O hidronyum köküdür arkadaşlar.
Hidronyum köküdür. H üç O artı. Hidronyum kökü e, asitlik yapan bir köktür ve H üç O artı şeklinde formülize edilir. Evet, artı bir alan iki tane kökümüzü verdik. Yani önem derecesi kaçtır? Bunun da önem derecesi on değildir, belki dokuz ya da sekiz denilebilir. Gelelim eksi bir değerlik alan kökler. Bakın O H son derece önemli bir köktür. on üstünden on verebiliriz. İsmi nedir? İsmi hidroksittir arkadaşlar. N O üç on üstünden on verebileceğimiz bir kök. Önemli bir kök. İsmi arkadaşlar nitrattır. Nitrat kökü. Çok sık duyarız nitrat kökünü. N O üç eğer N O iki haline dönüşürse bakın yine eksi bir değerlikli. İsmi ne olur? Nitrit kökü arkadaşlar. Nitrat, bu kökte nitrit. Buna da on üstünden arkadaşlar altı ya da yedi verebiliriz. Nitrat kadar önemli bir kök değildir. M N O dört üzeri eksi iki arkadaşlar son derece önemli bir köktür. on üstünden on değerlendirebiliriz. İsmi de permanganat. Permanganat. Hatta bakın eksi ikide ona benzeyen bir kökümüz var. M N O dört eksi bir değil değerli eksi ikidir. Eksi iki alan da manganattır arkadaşlar. Eksi iki alan manganat. M N O dördün eksi bir almış hali de permanganattır. Bu ikisi karışabilen köklerdir. Ee, bu arada manganat kökünün de on üstünden on verebiliriz. C H üç C O O eksi kökü arkadaşlar asetat köküdür. Önem derecesi yine on üstünden sekiz diyebiliriz arkadaşlar. C N siyanür köküdür. Siyanür köküdür. C N üzeri eksi bir. Yine bunun da önem derecesi arkadaşlar sekiz diyebiliriz. S O dört eksi iki alan kök, eksi bir alan köklere devam edeceğiz arkadaşlar. S O iki e, eksi iki alan köklerde S O dört üzeri eksi iki on üstünden on öneme sahip bir kök sülfat köküdür arkadaşlar. Çok sık ismini duyur, e, duyabiliriz. Sülfat kökü. Yine S O dört üzeri eksi iki değil de S O üç üzeri eksi iki aynı nitrat, nitritteki gibi sülfat sülfittir arkadaşlar. Bu kökümüzün ismi de sülfittir. Önem derecesi de on üzerinden yedi diyelim. C O üç kökü son derece önemlidir. on üstünden on. İsmi arkadaşlar karbonattır. Karbonat kökü. Karbonat kökü. C R O dört üzeri eksi iki var. Bir de C R iki O yedi üzeri eksi iki var. Bakın ikili olan dikromattır. Dikromat. Tekli olan arkadaşlar C R'si bir olan da kromattır.
Önem derecesi arkadaşlar her ikisinin de önem derecesi ondur. C iki O dört üzeri eksi iki olan kökümüz arkadaşlar oksalattır. Önem derecesi altı ya da yedi denilebilir. Eksi üç alan kökleri incelediğimiz zaman iki tane kök karşımıza çıkıyor. Bir fosforun yani P O dört üzeri eksi üç olan kök. on üstünden on verebiliriz. İsmi de fosfattır arkadaşlar. Fosfat kökü. Aynı nitrat, nitrit, sülfat, sülfit olduğu gibi fosfat, fosfit köküdür arkadaşlar. Fosfit kökü on üstünden buna da yedi verebiliriz. Farkı nedir? P O dört değil P O üç üzeri eksi üç. Arkadaşlar bu kökleri ezberlerken karıştırma olasılığı çok yüksek. Hepsini bir anda ezberleyemeyiz. Yapmamız gereken günlük üçer beşer tane ezberleye ezberleye tamamını öğrenmemiz gerekiyor. Bunların diğer bir ezberleme metodu da karışanları bir arada yazarak kendinize göre özel not çıkarırsınız. İşte panonuza, duvarınıza, efendim söyleyeyim, masanızın üzerine asarak zaman zaman bu kökleri tekrar etmeniz lazım. Bu kökler direkt olarak Ö S Y M sınavında sorulabildiği gibi yine bileşik adlandırmada da karşımıza çıkıyor. Mutlak surette bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, köklerimize devam ediyoruz. Bakın burada ardı ardına C O üç üzeri eksi iki kökünü söylemiştik. C O üç üzeri eksi iki kökümüzün ismi karbonattır. Karbonat. Eğer önüne bir tane hidrojen geliyorsa buradaki eksi iki eksi bir olur. Çünkü hidrojen artı değerliklidir. Eksi bir olur ve ismi bikarbonat olur. Sülfat kökümüzü de söylemiştik. Sülfat kökü neydi? S O dört üzeri eksi iki idi. Eğer önüne bir tane hidrojen getirirsek bakın buradaki gibi arkadaşlar. Tabi eksi ikisi eksi bir olur. Hidrojen çünkü artı değerliklidir. Eksi iki eksi bir x eksi bire düşer. İsmi de bikarbonat e, sülfat değil bisülfat olur. Bisülfat diye isimlendirilir. Önem derecelerine gelirsek arkadaşlar yani on üzerinden sekiz öneme sahiptir. S C N üzeri eksi bir ismi tiyosiyonat arkadaşlar. Tiyosiyonat. Önem derecesi on üzerinden beş diyebiliriz. Yani karşımıza kolay kolay çıkmaz. Bir de yedi A grubunun iyodu, kloru ve bromu ile ilgili köklerimiz var. Bakın I O üç, C L O üç ya da B R O üç gördüğünüz gibi format aynı. Hepsi eksi bir yüklü. İyodunki iyodat, bromunki bromat, E, pardon, bu C L'ydi. Yanlış söyledik. Klorat. Bu klorinki klorat, yani at eki geliyor. B R'ninki yani bromunki de brom at şeklinde okunur. Önem derecesi ne dersiniz? Bunu da arkadaşlar on üstünden altı verebiliriz. Yani çok karşımıza çıkabilecek kökler değildir. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum, önem derecelerini veriyorum ki ezberlerken en önemli olanları en başta ezberleyin. Yine e, eksi iki alan köklerden oksalatı söylemiştik zaten. Oksalat köküydü. Oksalat. E, S iki O üç üzeri eksi iki olan bir kökümüz var. Bu da tiyosülfat. Bunun da önem derecesi on üzerinden beş verebiliriz. Bu da tiyosülfatla tiyosiyonat birbirine karışabilir ama dediğim gibi önem dereceleri beş, yani çok da önemli kökler değildir arkadaşlar. Klorla ilgili bilmemiz gereken bir dörtlü grubumuz var. Bakın C L O eksi bir, C L O iki eksi bir, C L O üç eksi bir, C L O dört eksi bir. Yani hep eksi bir yüklü. Sadece oksijen sayıları değişmiş. Arkadaşlar ilk C L O kökü aslında bildiğimiz bir kimyasaldan hatırlayabiliriz. N A C L O'nun ismi arkadaşlar çamaşır suyudur. Çamaşır suyu. Peki nasıl okunur çamaşır suyu? Yani kimyasal ismi nedir arkadaşlar? Na sodyumdur. Sodyum, bakın şuradaki C L O kökü hipoklorittir. Dolayısıyla çamaşır suyunun kimyasal ismi hipo, hipoklorittir arkadaşlar. Dolayısıyla C L O üzeri eksi olan kökümüzün ismi hipoklorit. Oksijen sayısı bir arttığı zaman ismi klorit oluyor. Klorit. Oksijen sayısı bir tane daha artmış, klorat. Oksijen sayısı dört olduğunda, yani bir daha artınca bunun ismi de perklorat oluyor. Hipoklorit, klorit, klorat ve perklorat arkadaşlar. Önem derecesi de e, bunun on üstünden dokuz diyebiliriz arkadaşlar. Bu kökleri de bilmemize son derece yarar vardır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çalışma yapacağız. Kökleri verdik, e, iyon isimlerini verdik. İyon isimleriyle köklerden birbirine karışan e, bazı yapılar var, tanecikler var. Bunları bir arada verdim. Çalışırken bunları bir arada çalışırsanız karıştırma olasılığınız düşer. Nedir bunlar mesela? Birbirine benzeyen, bakın N, N üzeri eksi üç, N O üç üzeri eksi ve N O iki üzeri eksi. Bunların isimleri birbirine sıkça karışıyor arkadaşlar. N periyodik cetvel ismidir zaten. Azot. Ama N'nin sonda yazıldığında, eksi olduğunda ismi nedir? Nitrür.
Peki N O üç kökü neydi arkadaşlar? Son derece önemli bir köktü. Nitrat kökü. N O, N O iki üzeri eksi olan kök de nitrit kökü arkadaşlar. Bakın isimleri birbirine yakın. Değil mi? Azot, nitrür, nitrat ve nitrit karışabilir. Aynı şey fosfor için geçerlidir arkadaşlar. Fosforun da aynı durumu söz konusudur. Fosfor eksi yüklendiğinde ismi nedir? Fosfür. P O dört üzeri eksi üç olan kökü fosfat. P O üç üzeri eksi üç olan kökünün ismi de arkadaşlar fosfittir. Burada fosfat kökünün çok önemli olduğunu söyledik. Aynı durum altı A'daki kükürt için de geçerlidir arkadaşlar. Kükürt eksi olduğunda ismi ne oluyor? Yani sonda yazıldığında sülfür. Sülfür. S O dört üzeri eksi iki son derece önemli bir kök. Sülfat. Ve sülfata benzeyen oksijeni bir düşürülmüş S O üç üzeri eksi iki sülfit köküdür. Aşağıdaki notumuza geçecek olursak M N O dört üzeri eksi ile M N O dört üzeri eksi iki karışabilir demiştik. Bunları da onun için yan yana yazmışız. Yani bunları çalışırken beraber çalışmakta yarar var. Bu kökümüzün ismi neydi? Permanganat. Peki eksi ikili olan kökümüzün ismi nedir? Manganat. C R O dört üzeri eksi iki. Bu da yine karışabiliyor. Burada C R bir, karşı tarafta C R iki. C R iki olan biliyorsunuz iki, ikinin Latince karşılığı di'dir. Dikromat. Ve C R'si bir olan da kromat. Yine karbonatı burada görüyoruz arkadaşlar. Son derece önemli bir kök ve önüne bir hidrojen geldiğinde buradaki eksi iki değeri eksi bir olur ve ismi de bikarbonat olur. Yine arkadaşlar bakın sülfat, sülfatı söyledik defalarca, önemli bir kök. Önüne bir hidrojen geldiği zaman üstündeki eksi iki eksi bir olur ve ismi aynı bikarbonattaki gibi bir sülfat olur. Yine S C, yani çok da önemli değil demiştik. Önem derecesi beş demiştik arkadaşlar. Ama e, karıştırılabiliyor. Bunun ismi tiyosiyonat. Tiyosiyonat. S iki O üç üzeri eksi iki olan kökümüz de tiyosülfat.
Yani bu tiyosiyonat ve tiyosülfat kökünü bütün kökleri ezberledikten sonra ezberlerim. Önem derecesi diğerlerine göre düşüktür arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Evet, bugün önemli bir çalışma yaptık. İster kovalent bileşikleri okuyalım, adlandıralım. İster iyonik bileşikleri adlandıralım ki üniversite sınavında çok sık sorulur bu adlandırma. Bunları adlandırırken bazı yapıların isimlerini bilmemiz lazım. Nedir? Eksi halde olan bir iyonun ismi değişiyor. Bunu bilmemiz lazım. Birden fazla değerlik alan metalleri bilmemiz lazım. Bunları verdik. Yine kökler, yani karşımıza bir yapı geldiğinde bunun kalabalık iyonlara biz kök diyoruz ama bu kalabalık iyon acaba hangi kök? Bunu adlandırmamız lazım. Ya da formülünü bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bugün bu çalışmayı yaptık. Bir dahaki dersimizde iyonik bileşikleri adlandıracağız. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.